Allahu Tebareke ve Teala hakkat muhabbeti lil mütehabbine fiyye. Evet, benim sevgim benim hakkımda sevişenlere e, vaciptir. Evet, benim için müminler birbirini severlerse, müminler müminleri benim için severlerse, mümin diye seveceksin. Başka hiçbir akrabalık bağı yok. Ben başka iyilik, iyilik falan yok, yok, yok. Sırf mümin diye mümini seveceksin. Onları hakkında kesinlikle kalbinden kötülük geçirmeyeceksin. Bak Kur'an'da var hep bunlar. Kur'an'ı okusak zaten, anlasak, <laughs> bunları yapsak zaten o dediğimiz rütbe kazanırız. Evet, bugün hocaya da söyledim. Şimdi e, bizlerle ne kadar uğraşıyorlar. Hatta aynı hocanın e, mesela ölüyor. Kaç kişi birbirlerine böyle birbirlerine yarışıyorlar. Makam hırsı dolayısıyla. Halbuki adamlar zikir ehli. Ama Şeyh Efendi ölmüş. Onun yerine ben geçeceğim, ben geçeceğim. <laughs> Birbirlerini yiyorlar. Aa. Ya normal mümin bile bak burada söylüyor işte. Evet, benim diyor, benim diyor sev, şeyim, muhabbetim benim hakkımda birbirini seven nedir o? Benim hakkımda Allah mümin diye seveceksin adamı. Ve Kur'an-ı Kerim'de var. Ve lâ tec'al fî kulûbinâ gillellezîne âmenû. Sonraki gelen müminler. Biz şimdi biz işte sahabe zamanında değiliz, tabi'in değiliz, sahabeyi görmedik. Biz kim olursa olsun iman sahibi olanlara kalbimizde hiç kirlilik, hiç haset, fesat bırakmayın ya Rabbi. Kin, buğz bırakmayın ya Rabbi diyeceğiz. Görmedik, iyi, kötülük görmedik kimseden, iyilik de görmedik. Sırf mümin olduğu için mümin olanlara kalbimizde kötülük, en basit mümin böyle diyecek. Ama adam tarikatçıyım diyor, zikir ehliyim diyor, makam kavgası yapıyor, birbirlerine şikayet ediyor, makam Allah'ım ya Rabbi. Sadece onlar da değil, başkalarında da yok, yok böyle değil, böyle değil. Mümin diye seveceksin. Benim nazarımda en sevgili, en sevgili durum, evet, e, benim muhabbetim böyle adamlara haktır, vaciptir. Ve hakikat muhabbeti li mütevasıline fiyye. Evet. Akraban değil, hemşerin değil. Evet, mümin. Ziyaret edeceksin, ilgiyi kesmeyeceksin. Nasılsın kardeşim diyeceksin. İhtiyacın var mı diyeceksin. Ziyaret edeceksin onu, ilgiyi kesmeyeceksin. Müminler bir insanın vücudu gibi. Cesed, cesette kolum, bacağım, kulağım, gözüm. Neyi benim? Aynı vücudun şeyleri bunlar.
Koluma, kolumu benden değil diyebilir misin? Aha. Müminler, sırf müminler. Sırf müminler. Sadece aynı hocanın talebesi, o ayrı iş. Ama sırf mümin, aynı hocanın talebesi olmasan bile Allah'a yine la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiş mümin. Müminler kalbimizde kötülük besleme ya Rabbi diyecekler ve böyle dua edecekler. Hiçbir müminin kalbimizde kötülük bırakma ya Rabbi diyecekler. Allah'ın ayeti böyle söylüyor. Peygamber de buna işaret ediyor işte. Peygamber de buna işaret ediyor. Evet, böyle sırf mümin diye ona ziyaret ediyor. Akrabası değil, hemşerisi değil, asker arkadaşı değil, komşusu değil. Mümin diye ziyaret ediyor. Merhaba diyor, nasılsın diyor. Böyle ziyaret ediyor. Evet. Evet. Zevil erham fi muhabbeti. Evet, böyle eşini dostunu, eşini dostunu evet e, de Allah emretti diye. Evet, şimdi e, Allah herkesi affeder. Kadir şey Berat gecesinde, Berat Kadir gecesinde, mübarek gecelerde dua edenlere herkese affeder Allah. Ama ama diyor, sıla-i rahimi yapmayanlar hariç. Anasını babasını dövüyor. Anası babası hiç ziyaret etmiyor. Ben dediğim yapmadı. <laughs> Benim işim, beni şey etmedi filan diye. Evet, maalesef. Burada da Peygamber diyor ki anasını babasını mümin olduğu için ne yapsa yapsın mümin. Anam baban sırf mümin olduğu için böyle akraban ziyaret edecek, müminler ziyaret edecek. Evet, sırf beni, benim mümin olduğu için.